Herkese yeni videodan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz işte. Biraz bende yorgunluk var. Kaan bir haftadır böyle e, gece uykularını çok bölük pörçük uyumaya başladı. O yüzden e, bende de artık biraz pertim çıkmış halde oluyorum. Enerjim birazcık sömürülüyor. Ama çok şükür bu gece bayağı uyudu. Yani en az bir ya da iki kez falan kalktı. Birazcık depo ettim <laughs> uykumu. Ee, o da uyuyordu sabah. Ben de hiç sesimi çıkarmadım. Şöyle koltukta oturdum biraz. Sessiz sessiz bekledim. O da uyandıktan sonra hemen e, etrafı toparladım. İki dakikada yatakları kaldırdım. Biliyorsunuz ki doğalgaz faturası sağ olsun. Biz artık salonda e, göçebe hayatı yaşıyoruz. Her gün buraya kurul kal böyle idare ediyoruz. Çok şükür diyelim. Neyse ya, konumuz bura, bu değil ki, niye buralara geldik? <laughs> Ben hemen e, bir yumurta haşlamaya koydum kendime. Onur sabah hem çıkmış. Hiç duymadım o kadar şeyini. Erkenden tabii büyük, tabii yedi yedi buçuk gibi çıkacağım demişti. E, sanayide işi varmış. Arabayı falan gösterecekmiş herhalde. Saate kadar ge- gelir gelmesi lazım. Çünkü benim on kırkta, bu arada saatlerimiz dokuz. Belki de ama ne belkisi, saatlerimiz şu anda dokuz. Benim on kırkta ran- göz randevum var arkadaşlar. Sonunda göz doktoruna gidiyorum. Ben en son ya iki bin on sekiz ya iki bin on dokuzdu bu gözlükleri aldığımda. Ben e, normalde üç senede bir e, kontrole gitmem gerekiyor. Göz muayenesi olmam gerekiyor. Hem göz numaramın büyüyüp büyümediğine bakılması lazım, hem de yani gözlük değişimi için. Benim düzenli olarak üç senede bir kontrol ettirmem gerekiyordu. Ee, ben onu atladım. Çünkü hani gideceğim evet ama şimdi reçete boşa gidecek, gözlük almam gerekecek vesaire derken ben biraz fazla fazla uzattım. Ama sonunda gidiyorum. Yeni gözlük alacağım daha doğrusu. Bakalım. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Ya böyle aldığıma pişman oldum ki çok çabuk bu hale geldi. Bakmayın yani uzattığım vesaire için değil. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben bunu göstereyim şimdi. Durun. Bakar mısınız arkadaşlar? Görüyor musunuz? Normalde şöyle altın sarısı, yani kaplama şöyle. Odakla. Şu, buraları gitti. Aldığımın ilk sene bitmeden zaten şuraları gitti. Yeşer, yeşerdi. <laughs> Yeşil yeşil oldu. Buraya e, götürdüğümde böyle bir aparat taktı. Değişim falan ya da bir şey olmadı. E, daha sonra böyle soyulmalar devam etti.
Bakın zaten gözlükteki çizikleri görüyorsunuz değil mi? Yani zaten gözlük pert göremiyorum yani bu çiziklerden ötürü. Hani hasardan ötürü. Bunlar şey değil bu arada. Yani tamam şurada mesela parmak izi var, şu anda dokundum ama fluluğu görüyor musunuz arkadaşlar? Şu çizikleri falan. Bunlar benim görmemi engelliyor. Kısacası değiştirmem gerekiyor. Ee, idare ediyorum böyle böyle. Ee, Kaan Toş'un karnını doyurayım. Sonra mutfağa geçelim. Hem orada mutfağı toplamış olurum hem de sizinle küçük küçük sohbet etmeye devam ederiz. Olur mu? Hadi güne başlayalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Çok bakmayın. Dırırı. Ne güzel değil mi? Akşam böyle bıraktık. Lavabonun içini göstermiyorum bile. Yumurta koymuştum şimdi kendime. Yemeden önce buraları hop toplayalım. Ay konuşamadım. Niye konuşamadım ya? Evet, mutfağı en azından birazcık toparladım. Işığı açmak yeni aklıma geldi. Birazcık yumurta şey yapsın. Bir tanecik domates e, yıkadım. E, en azından şimdi beni tok tutar böyle. Kaan da yanımda. Üf, yumurta çok sıcakmış. Kaan e, dün değil ondan önceki gün e, özel aşılarından birini oldu ve ağır bir aşıydı. Aman Allah'ım, gece hiç uyumadı. E, ikide bir uyandı arkadaşlar. Sabah beş miydi? dört müydü? Zor e, uyuttuk. Perşembe günüydü galiba. Uyumadı ve sürekli ağlamaklıydı. Yani hiç e, normalde o kadar olmaz Kaan. Kriz gibi böyle.
Dün de birazcık mızmızdı. Ee, ama bu gece iyi uyudu. Allah'tan bizi de uyuttu. Bu akşam bu arada arkadaşlarımız geliyor bebek görmeye. Onun için de hazırlık yapacağız. Ama ne yapacağım henüz daha hiç bilmiyorum ya. Aklımda hiçbir şey yok gerçekten. Evet, mutfağımı toparladım. Kaan Toş'u da götürdüm. Hadi biz de gidelim. Şimdi ben de şunu yiyeyim. Evet anneciğim. Evet annem. Ben birazcık mamiş yiyeceğim, tamam mı? Evet. <laughs> Bu yeni güncelleme arkadaşlar. Bakar mısınız? Ayaklarını tutamayıp tutmaya başladı. Bundan öncesinde dizlerini tutabiliyordu. <laughs> Sadece ayaklarını kaldıramıyordu. Şimdi ayaklarını tutmayı öğrendik. Evet. Ayaklarımızı tutabiliyoruz. Çoraplar çekilmeye başladı tabii. Benim oğlum yeni yeni şeyler öğreniyor benim oğlum. Aferin sana. <laughs> Bir de arkadaşlar sabahları ya da uyandığında şurada file var ya, burayla şunu yapmayı çok seviyor. Daha doğrusu bir e, böyle yere diyeyim bir şeye temas ettiğinde şu hareketi yapmayı çok seviyor. Bak nasıl bakıyor. Sen yapıyorsun evet bunu. <laughs> E, koltukta da otururken diyelim eli koltuğa denk geldi böyle bir şey keyifli olduğu zaman böyle yapıyor. Yani bu da küçük bir anı. Onur arıyor. Hemen dönüyorum. Ben sizinle lak lak yapacağım diye zaman gitmiş. on olmuş. on. Anam geç kaldım. Hadi ben hemen hem ağzıma bir şey atayım. Bir yandan da hazırlanmam lazım. Eyvahlarım olsun. Gene yiyemeyeceğim herhalde. Görüşürüz.
Benim.
<laughs> Bitmez çile. Arabasını unutmuşuz arabasını. Mecbur elimizde taşıdık.
Sana söyledim alalım diye.
<laughs> Alalım diye mi? Sen sabah indirecektin, indirmedin.
Alalım diye söyledim sana. Unuttum.
Kıyamışı, bakamışın, aşırı lütfen parmaklarına kapat. Uyandıracağım. <laughs> Az kaldı. Bir ay sonra bundan kurtuluyoruz. Arabada konuşuruz. Uyandıracaksın çocuğu, bırakır mısın? Ay, yoruldum. Kaan'ı taşımak bir zulüm hakikaten yani. Bizdeki akıl da bile bile arabayı unuttuk evde.
Vallahi aynen öyle. Al.
İki kişi taşıyoruz puseti yani.
Ya.
Muayeneden çıktım. İlk önce e, cihazla ölçüm yaptılar. Hem gözlük hem gözüm e, hem de tans, göz tansiyonuna baktılar. Daha sonra e, doktorun yanına girdik. O e, gözlük seçmemi sağladı. Biraz detaylı daha doğrusu numarayı inceledi. Hipermetrop ve astigmat var bende. Düşüş var. sıfır virgül yirmi beş kadar bir düşüş var. Şöyle Sağ gözüm, e, sağ gözüm bir numaraya, sol gözüm de bir buçuk numara şu anda hipermetrop. E, sağ gözüm üç yirmi beşe, sol gözüm de yine aynı üç yirmi beş astigmat olarak ayarladı. Benim astigmat zaten sıkıntım yani yakın olarak, yakını görme olarak değil de uzağı görme olarak sıkıntım var benim daha çok. Dedi lazeri düşünmüyor musun?
Nine.
Nine dedim, ben korkuyorum. Bu kafa bölgesindeki ameliyatlardan korkuyorum ben.
Ne olacak, ameliyat değil be ya.
Dokanmalardan. Çizdirmeyi düşünüyor musun dedi. Ya nasıl ameliyat değil? Alenen şey, ne bileyim, korkuyorum ben.
Bak baban ne güzel rahat.
Aynen, babam yaptırdı, rahatladı. Ama bir dünya para yani. Onurcuğum sen eski gözlüğümü <laughs> kullanmak derdindesin. <laughs> Onur diyor ki bu gözlük iyi ya, sen bununla getirirsin, güzel yani diyor. <laughs> Şimdi gideceğiz, devletin karşıladığı en ucuz gözlük hangisiyse onu alacağız, <laughs> geleceğiz.
Aynen öyle.
<laughs> Şaka bir yana yani asıl para eden bu arada çerçeve falan değil yani, bildiğiniz cam.
Oğlum camcı da var.
Bakalım. <laughs> Aynen, senin mahalledeki camcıdan kesersin. Ay onu da yap, tam olsun.
Yuvarlak da kesiyor. Yuvarlak da kesiyor.
<laughs> iki bin on sekizin sonu iki bin on dokuzun başı gibi bir şeydi işte.
Ha işte o civar.
O civardaydı. Ben o zaman üç yüz lira para verdim bu gözlüğe. Düşünün yani. dört sene beş sene öncesinden bahsediyoruz. Şu anda bilmiyorum ne çıkacak, merak ediyorum.
Gitmeyelim Tuğçe.
<laughs> Onur korktu. Söylemese miydim acaba? <laughs> Bu arada şu e, sol gözümde e, şey gözü arkasını, bu gözün içini incelerken <laughs> ponçik çıktı.
Ponçik çık.
Aynen, iltihaplanma varmış e, göz kapağımda şu uçta. Onu da patlattı. Bayağı şu anda canım acıyor. Çok değil de yani hani birazcık acıyor.
Ama sen de
<laughs> O kadar Onur'a dedim. E, kadın böyle gözümün incelerken, bebeğini falan incelerken televizyonda şey e, net görüyormuş o sıra.
bebeğine. Net değil, net değil.
Net değil deme.
Net.
Gözümün bebeğine bakarken yani adam <laughs> ay kadın son sistem cihaz kullanıyor. Flu mu göreceksin gözümü?
Eh.
Evet diyor. Bir de oradan bana diyor ki kız Tuğçe gözlerin yeşil. <laughs> Dedim ki ya niye çekmiyorsun? Hani orada bir fotoğraf çek bari ki ben de göreyim yani nesi olduğunu.
Olmaz. Özel hayatın gizliliği icabı vesaire.
<laughs>
Etik olmaz.
Şaka bir yana zaten hani muayenede öyle çek falan demem ama yani hani merak ettim göz rengimi, en azından kendim görmüş olurdum.
Daha neden olmaz.
Benim için çekip de göstereydin.
Gösterdim.
He, gösterdi, bir fotoğraf çekmiş. Allah aşkına var mı, sildin mi?
Telefon ver.
Göstereceğim. Vallahi göstereceğim. Bakın Allah aşkına bana dedi ki ben sana göstereceğim ne gördüğümü dedi te- şeyde ekranda.
Al. Son model.
Fotoğraf çekmiş. Durun bak gösteriyorum dur. Dur hatta ben ön kam- şeyi açayım. Net olsun. Bakın Allah aşkına. Fotoğraf çekmiş. Diyor ki aha bunu gördüm. Yani ha, o kadar son sistem şeyde bunu mu gördün yani? Bu fluluğu mu gördün?
Gördüm ben.
Ya bakar mısınız yani bunu görmüş. <laughs> Burada gö- ben anlamıyorum şahsen yani. Siz anladınız mı? Bir de bana diyor ki bunu gördüm al işte. <laughs>
Gördüğümü gösterdim sana.
Allah'ım Allah razı olsun. Şimdi anneme doğru gidiyoruz.
Hiçbir şey.
Gidelim bir kahvaltı yapalım. Acıktık ikimiz de.
Acıktık mı?
Saat on bir buçuk olmuş evet.
Ay.
<laughs> Heyecanlandı. <laughs> Yemek deyince. Saat elimde tuttum da basmamışım başlatmaya, çektim sanıyorum ben de.
Aferin sana.
Ne güzel değil mi?
Yok ay nereden ne?
Yatıyor kalk.
Baba. Heh, başladın mı? <laughs>
Oy oy.
Göte bak göte.
Haydi hop.
İki saatte bir bez değişimi yapamadık. He Allah.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Gel hadi.
Tam telefonu gördü bak şimdi.
Hadi gel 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 gel.
Heh.
Gel hadi gel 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 gel.
<laughs>
Tutayım elini hadi gel. Hadi gel.
Bu da yeni güncellememiz arkadaşlar.
Gel.
Yan dönmelere başladık.
Tutayım hadi gel hadi gel. Hadi gel gel gel. Gel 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 gel.
<laughs> Tabii babam destek yapıyor. Tam tur dönebiliyor ama şu anlık yarım dönüyoruz kendi kendimize.
Hadi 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 hadi.
Beşinci aydan sevgilerle. Beşinci aydan sevgiler. Evet. <laughs>